Canlı yayında ortalık karıştı.
Sözleriyle programa damga vuran Sinan Bey, saldırıya uğrayınca gözyaşlarına boğuldu. Kayıp olarak aranan 5 çocuklu yaşlı kadına attığı müstehcen mesajlardan dolayı günlerdir Müge Anlı ile Tatlı Sert programına çıkan Sinan Bey, bugün canlı yayında sinir krizi geçirdi.
Sözlerinden dolayı kayıp
kadının çocuklarını sinirlendiren Sinan Bey, gözyaşlarına hakim olamadı. ATV ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında Arife Gökçe'nin kaybolmasında baş şüpheli olan Sinan Sardoğan'ın canlı yayındaki sözleri ortalığı karıştırdı.
Sözleri yanlış anlaşıldı.
Gökçe'nin kaybıyla benim de annem yok.
ilgili,
Başkasından bana ne? Onlara niye üzüleyim, bana ne?
Üzülecek
olsam ona mesaj attığım için üzülürüm, dedi. Şevki Sözen'in, Arife Hanım'ı biri öldürmüş olsa üzülür müsün, sorusu üzerine öldüren kişiden bahsederek, niye üzülecekmişim? Allah belasını versin, diyen Sinan Bey'in sözleri yanlış anlaşıldı. Annelerine, Allah belasını versin, dediğini zanneden Atakol ve Tufan, Sinan Bey'e saldırmaya çalıştı. Güvenliklerin araya girmesiyle Sinan Bey, stüdyodan çıkartılırken Atakol ve Tufan Bey güçlükle sakinleştirildi. O anlarda sinirlerine hakim olamayarak ağlayan Sinan Bey, kim öldürdüyse Allah belasını versin.
Ben bir şey Ben öyle bir şey
yapmadım. yapar mıyım? O benim için ana yarısıydı, dedi.